Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Adım Kemal. Bir süredir bu kanalı biliyorsunuz. Bahis ve taktikleri paylaşıyorum. Bugün maç bir sıfır iken iki bir, yani iki buçuk üstü bulacağız arkadaşlar. iki gol daha olur bulacağız. Dakika şu an elli yedinci dakikada <clears throat> bir buçuk üst bir nokta yirmi iki, bir buçuk altı üç nokta seksen beş gibi bahis oranları açmışlar arkadaşlar. iki buçuk üst iki nokta sıfır, iki buçuk altı ise bir nokta altmış sekiz arkadaşlar. Dakika elli yedi. İkinci yarısı oynanan bir maçın iki tane gördüğünüz gibi sarı kartı var. altı tane de korneri var arkadaşlar. Kırmızı gören yok. Maç her şeye açık. Eğer bu maçta iki gol daha olmazsa, olmayacağını düşünseler de bahis şirketleri iki buçuk altın oranı bir nokta altmış beş yerine bir nokta otuz, bir nokta kırk gibi bir rakam görecektik. Ama gördüğümüz gibi iki buçuk üstün oranı iki nokta ona kadar çıktı. iki buçuk altın ise bir nokta altmış beş gibi güzel bir oranı var arkadaşlar. Ben bu maçın iki buçuk üst biteceğini tahmin ediyorum. Kesinlikle iki buçuk üst olacağını düşünüyorum. Çünkü e, hiçbir bahis şirketi size bu şekilde asla bir nokta altmış gibi oran asla vermez arkadaşlar. Mümkün de değildir. Böyle şey de asla olmaz. Hiçbir bahis şirketi size bir nokta altmış beş gibi oranı vermez arkadaşlar. Bu maçta iki gol daha olacaktır. Olmama şansı yoktur. Düşüktür. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Bu çektiğim e, videoyu, maçı da Telegram grubunda da paylaştım. Oynayan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Kesinlikle iki gol olacaktır arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Arkadaşlar selamlar, saygılar. Gördüğünüz gibi üç sıfır olmuş durumda maçımız. Böyle oranları gördüğünüz zaman kesinlikle siz de oranı okuyarak kabul edebilirsiniz ve alabilirsiniz. Kasanızın onda birini atabilirsiniz. Kaybettiğiniz durumda martingale sistemiyle tekrar devam edebilirsiniz. Çünkü zaten baktığınız zaman oranlar yüksek arkadaşlar. iki nokta sıfır görmüşsünüz. bir nokta seksen oran, bazen ve bir nokta altmıştan yatıyoruz arkadaşlar. bir nokta otuzdan bile yattığımız oluyor. Yani böyle ciddi oranları gördüğünüz zaman siz de aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ee, gönderileri de beğenirseniz sevinirim. Telegram grubumda açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.